Muhterem kardeşlerim, bizler Allah demeye karşı değiliz. Allah Azze ve Celle'nin isimlerini elbette ki her mümin zamanlı ve zamansız olarak zikretmelidir. Bizler Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a salat etmeye de karşı değiliz. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın nübüvvetini tasdik etmek, Peygamber Efendimiz'e değer vermek her müminin boynunun borcudur. Ancak bizler tarikatla, tarikatlardaki riyakarlığa ve gösterişe ve hilkat haline karşıyız. Tarikatlarda riyakarlık ve gösteriş öyle başını aldı gidiyor ki artık akıl almaz bir şekilde mecraından, çığırından çıktı, iş tamamen riya ve gösterişe dönüştü. Tarikatlar şekilsel, şekilsel bazda öylesine çeşnilendiler, birbirlerinden tefrik oldular ki her tarikatın hileti başka, giysisi ve sarık sarı, sarması başka, hareketi başka, bakışı başka. Bu tamamen dine karşı yapılmış en büyük olumsuz harekettir. İslam dini zaten riya ve gösterişe yer vermez. Elbette ki her mümin namaz kılıyor, nafile namaz kılmalıdır. Ama hiçbir mümin kılmış olduğu namazı secde halinde, rükû halinde, kıyam halinde, kıraat halinde resimleştirerek toplumla paylaşamaz. İsterse bu vakit namazı olsa dahi toplumla kişinin namaz halinde o halini paylaşması riya ve gösteriştir. Kardeşlerim, nafile ibadetler elbette ki gizli olmalıdır. Toplumsal bir nafile ibadet riya kokar, riya ve gösteriştir. Şu anda Ramazan ayı değil. Ramazan ayı içerisinde bir mümine çay teklif edildiği zaman ben oruçluyum diyebilir. Ancak nafile oruç tutan bir mümin kendisinin oruçlu olduğunu topluma ifşa edemez. Çünkü nafile ibadetlerin en evla olanı gizli olandır. Hayru hasenatın da gizli olanı ev evladır. Dolayısıyla her mümin Allah Azze ve Celle'nin doksan dokuz ismi celilesini zamanlı veya zamansız zikredebilir.
Gece kalkar teheccüd namazından sonra tesbih ederse, Allah'ı zikrederse ve bunu da kimse duymaz, kimse bilmezse Allah Azze ve Celle o kuluna bol ikramda bulunur. Cennet ikramında bolca bulunur, dünya hayatında onun kalbine haz verir, iştiyak verir, sükunet verir, huzur verir. Değerli kardeşlerim, sosyal medyadan sonra elbette ki toplumun konuşması ve değerlendirmesi değişti. Bir insan tarikat çekişmesini sosyal medyada ifşa ederek din çekişmesi gibi gösteremez. Bir tarikatta çekişme varsa kendi aralarında gizli ve sır olmalıdır ki insanlar bunu duymasınlar. Ancak öylesine sosyal medyada bir ifşaat var ki elin gavuru onu izlediği zaman diyor ki din bu ise hayır, böyle bir din olamaz. Zaten onların anlattığı da din değil, tarikat propagandası, tarikat savunması, tarikat anlatmasıdır. Ancak öyle bir imaj veriyorlar ki sanki din, din buymuş. Bu insanın anlattığı dinmiş gibi imaj vererek Hazretlerimize dayanıp sonra da insanları kendiyle bütünleştirmeye çalışıyorlar. Değerli kardeşlerim, tarikatın afetlerinden biri de tarikatta riya ve gösterişin açığa çıkmasıdır. Ağlar Baba Bayburdi şöyle buyurmuştur. Bir tavuk bir paralık bir yumurta yumurtlar. Bütün köy, bütün mahalle onun savtını duyar ve derler ki Ağlar Baba'nın tavuğu yumurtlamış. Ancak ahırda arslan parçası gibi bir tay dünyaya getirir bir at, yanındaki hayvanın dahi haberi olmaz. Bunu neye mukayese getir, getirmiş? Avam ağzı ile, lisanı ile. Elbette ki bir müminin Allah'ı zikrederken tüm zikri gizli olmalıdır. Bir mümin zikri tevhidini ifşa edemez. Tarikatlar öylesine mecraından çıktı ki biz onun için sahte mürşit, sahte tarikat diyoruz. Adam topluyor bin kişiyi, yüz kişiyi, beş, beş yüz kişiyi bir araya. Aynı elbise giydiriyor, aynı renk kavuk taktırıyor. Bak ben sakal, sarık demiyorum, kavuktur onun adı. Tıpkı şu dürzilerin taktığı kavuk gibi kavuk takıyor adam. Böyle sarık özgürdür. Sarık, Peygamber Efendimiz sarık sararken Nasıl isterse öyle değil, nasıl gelirse iş öyle sarıyordu. Önünde asılıyordu, sağında, solunda, arkasında, yanında, hiç asılmadığı günler de oluyordu sarığın parçası. Dolayısıyla adam kavuk takıyor, aynı kıyafet giydiriyor kendi bağlılarına. Sonra ne dediği belli olmayan bir şekilde defle, sazla, bas gitarla zikir yapıyor. Ve bunu da ifşa ediyor. Elin gavuru sosyal medyadan gördüğü zaman diyor ki ya bizim Budistler gibi bunlar da. Hristiyanlar da diyor ki ya bunlar da bizim kilisedeki gibi oyun oynuyorlar. Dolayısıyla bunlar riya ve gösteriştir. Nafile ibadetlerde riya ve gösterişe yer yoktur. Allah Azze ve Celle riya ve gösteriş ile gerçekleşmiş hiçbir ibadeti kabul etmez. O insanların yüzüne zalimane çarpar. O insanlar ibadeti ifsa ettiklerinden dolayı Allah onların yüzüne o nafile ibadetlerini kirli bir paçavra gibi onların ibadetlerini yüzüne çarpar. Elbette ki mümin Allah demelidir ve diyecektir. Bismillahirrahmanirrahim demenin e, kime ne zararı var? Elbette ki mümine faydası var. Ancak yakınındaki bir insanın yanında az sesli dersen onun da aklına Bismillahirrahmanirrahim gelir. Allah Azze ve Celle'nin isimlerini bütün gönül ihtişamı ile, gönül ihtişamı ile ruhi ve bedenli beden bütünlüğü içerisinde zikretmenin elbette ki fazileti büyüktür. Ancak İslam dininde e, ifşaat, yani ifşa etme haramdır, yasaktır. Bilhassa nafile ibadetler ifşa edilemez. Değerli kardeşlerim, öyle iğrenç şeyler görüyoruz ki kişi tahiyyatta duruyor mescitte, bir insana vermiş, onun resmini çekmiş, onu ifşa etmiş. Yani adam nafile ibadetin ötesinde kılmış olduğu namazı bile ifşa etmeye çalışıyor ki bunlar tehlikeli hallerdir, tehlikeli yollardır. Sahte mürşitlerin yaptığı bu riyakarlık Allah katında inanınız ki büyük bir cezaya, büyük bir e, cezaya tabi olacak, e, olacaktır. Yani ne demek? İnsanları topluyorsun, Allah diyorsun veya demiyorsun. Def çalıyorsun veya çalmıyorsun. Sonra da bu halini sosyal medyada ifşa ediyorsun. Bunun adına ibadet diyorsun, öyle mi? Hayır, bu riyakarlıktır.
Bir hilet ile, bir şekilsel görünümle kendi tarikatını başka tarikatlardan, başka insanlardan ayırt ediyorsun. Bunun adı riyakarlıktır. Bunun adı gösteriştir. Allah Azze ve Celle bu tip insanlara değil ki sevap vermek, vallahi zulmedecektir. Kardeşlerim, mümin öyle Allah demelidir ki Allah'tan başka onun sesini kimse duymamalı. Yani kimi anıyorsun? Allah'ı anıyorsun. Sen uzaktan kalendere çağırırken kalender diye bağırırdın ki duysun. Yoksa duyamaz. Allah senin sessiz yakarışını duymuyor mu ki sen bağırıp çağırıyorsun? Sen divaneler gibi olmuyorsun. Sen divanece zikretmiyorsun. Divaneye benzeyerek kendi ritüelini topluma ifşa ediyorsun. Bu riyadır, gösteriştir, haramdır, mekruhtur. Allah'ın hoşuna gitmeyen bir ibadet ve taattır. Allah böyle ibadetleri kişinin yüzüne kirli bir paçavra gibi çalacaktır. Nasıl ki riya ve gösterişle kılınan namazı Rabbi vakit namazlarını hem de Rabbim o insanın yüzüne paçavra gibi çalacaksa, işte riya ve gösterişe tutularak böylesine sorumsuzca zikir yapan insanların zikirlerini de Allah onların yüzüne kirli paçavra gibi çalacaktır. Kardeşlerim, elbette ki üç beş kişi bir araya gelir. on kişi, yüz kişi bir araya gelir. Belki zikreder, belki şarkı söyler, belki e, efendim davulla, dümbelekle, sazla, cazla, bas gitarla. Biz bunları tas- tasvip eden birisi değiliz. Ama bu hali toplumla paylaşmak kadar kötü ve ifsadat bir şey yoktur. Onun için kendimize gelelim. Öyle Allah de ki Allah'tan başka kimse duymaz. Öyle Allah'a yakar ki zaten yakarışın onadır. Ondan başka kimse sana karşılık vermez. Öyle Allah'ı kendine yakın hisset ki o aklında olsun, ruhunda, bedeninde, duygularında ve bütün varlığında o olsun. Ondan başka hiç kimseye yer olmasın. El Fatiha.